Şu anda ihalesi yapılmış olan Millet Bahçemizde bulunuyoruz. Yüklenici firma geldi. İnşallah yer teslimi yapıldı. Dolayısıyla burada şantiyesini kurarak çalışmalara başlayacak. Ben bir kez daha Çevre Şehircilik Bakanlığımıza, kıymetli bakanımıza teşekkür ediyorum. Bu Millet Bahçesi'nin oluşmasında emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Millet Bahçemizin de ismi yine hatırlanacağı üzere Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi olarak meclisimizce bu ismin verilmesiyle de belirlenmiş oldu. 1 milyon 260 bin metrekarelik Anadolu'nun ortasında önemli bir herhalde Millet Bahçesi olarak nitelendirecek konum ve durumda Türkiye'de sayılı millet bahçelerinden olacak. Bu açıdan da önem arz eden böyle bir bahçede şu anda 5000 tane zaten çam ağacı ve değişik ağaçlar mevcut olup bunlar projenin içerisinde tespitli ve tescilli hale geldi. Ayrıca 25 bin tane de yeni bu bölgeye nitelikli ve kaliteli ağaçların dikilmesini sağlamak suretiyle adeta bu 1 milyon 260 bin metrekarelik 1 milyonu yeşil alan olarak hayata geçirecek. 260 bin metrekaresinde de değişik sosyal etkinliklere fırsat verecek, kültürel çalışmalara fırsat verecek. Daha önceki konumunda hava ikmalin bir parçası olduğu için burada bir hava ikmalle ilgili Hava müzesi yapılacak. Mimar Sinan'la ilgili çalışmalarımız yer alacak. Yeme içme mekanları yer alacak. Dünya mutfağı bir bakıma, Kayseri mutfağı zaten bizim olmazsa olmazımız yer alacak derken yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, değişik oyun alanlarıyla, her yaş grubuna hitap eden etkinliklerle vazgeçilmez bir millet bahçesi olarak kamuoyunda ve şehrimize yerini alacak. Ben tekrar emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. İnşallah yaklaşık 1,5 sene civarında bu çalışmanın tamamlanacağını ve şehrimizin hizmetine gireceğini de şimdiden hatırlatmak istiyorum.